Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için düzenli olarak bu kanalda ve farklı videolarla buluşuyoruz. Bu videonun konusu da Sun Academy kimdir ve aynı şekilde Sun Academy'ye nasıl ulaşabilirsiniz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve YouTube'da aktif olarak 2 yıldır düzenli içeriklerle bir araya geliyoruz. Ama aynı zamanda Sun Academy yurt dışında eğitimle ilgili danışmanlık hizmeti veren bir şirket ve benim kurduğum bir şirket ve sizinle düzenli olarak 2 yıldır yurt dışında eğitim programlar hakkında ayrıntılı olarak konuşuyoruz. Fiyat bilgilerini ülkeler anlamında genel hatlarıyla bulabileceğiniz gibi aynı zamanda tek hedefim bu kanalda yalnızca fiyat bilgilerini vermek değil. Evet, size bu konuda bir fikir sahibi edinmenizi önemsiyorum. Ama aynı zamanda yurt dışı eğitimin bir kariyer yönetimi olduğunu ve ülke seçiminin her öğrenci özelinde değişebileceğine inanıyorum. Ve bu yüzden de yıllardır farklı programları farklı öğrenci profillerinde aynı zamanda anlatmaya çalışıyorum. Aynı zamanda bu yıl yurt dışında eğitimi profesyonellik koçluk seanslarıyla da buluşturmaya başladık. Bu ne demek? Aynı zamanda her öğrencinin ülke seçimi ve kariyer seçimi öncesinde kendine özel bir programla, belli seanslarla gerçekleştirdiğimiz koçluk seanslarına da dahil olabiliyorsunuz. Burada öğrenci öncelikle kendisini tanıyor ve aynı şekilde ülkelere dair seçimlerini yapıyor. Profesyonel koçluk seansları kime göre olabilir dediğimiz zaman aslında her yaş grubuna hitap eden uygulamalarla birlikteyiz. Ve burada kim olduğunun önemi yok çünkü burada önemli olan sensin ve senin ne yapmak istediğin, senin belirlemiş olduğun kariyer programını sonrasında sana uygun ülke seçimiyle birlikte tamamlıyor olacağız. Dolayısıyla eğer sen de yurt dışında eğitim almak istiyorsan, nereden başlayacağını bilmiyorsan ya da bir süredir kariyer yönetimiyle ilgili aklında belli düşünceler varsa ya da hangisi benim için daha alternatif olabilir diyorsan ya da halihazırda şu anda lisedeysen ve aynı şekilde öğrenci koçluğu alarak bu süreci daha bilinçli bir şekilde ilerletmek ve doğru programa ve doğru ülkeye yerleşmek istiyorsan o zaman profesyonel koçluk seansları için de aynı zamanda benimle iletişime geçebilirsin. Ve hangi ülkelerle çalışıyoruz dediğimiz zaman özellikle Almanya, Japonya, Güney Kore, Tayland, Dubai, İngiltere, Malta, Ve İrlanda'daki dil okullarıyla ve üniversitelerle aktif olarak çalışıyorum. Ve aynı şekilde bu okullarla da düzenli görüşmeler gerçekleştiriyorum. Bu okullara dair son bilgileri, ayrıntıları aynı zamanda bana ulaşarak alabilirsin.
Ki bana nasıl
Nasıl ulaşabilirsin? En önemli sorularımızdan birisi de bu aslında. Biliyorum YouTube'dan beni takip ediyorsunuz ya da herhangi bir videoya tıklıyorsunuz ya da yurt dışında eğitim almakla ilgili bir düşünce var. Nasıl ulaşabilirsiniz dediğiniz zaman öncelikle gitmek istediğiniz ülkeye videolarımdan şöyle bir göz atabilirsiniz. Çünkü özellikle YouTube kanalımda birçok farklı ülkede ve farklı program türünde sana uygun olan alternatifleri ayrıntılı olarak bulacaksın. Bunları tekrar tekrarlamamak adına öncelikle şöyle bir kanalıma göz atmanı tavsiye ediyorum. Farklı videoları izlemeni tavsiye ediyorum. Burada sana ait bir fikir oluşturabileceğine inanıyorum. Sonrasında bana her videomun altında yer alan e-mail adresimden ya da telefon numaramın WhatsApp hattından kim olduğunu, hangi programla ilgilendiğini, kaç ay süreyle ilgilendiğini anlattığın kısa bir ön yazıyı göndermeni rica ediyorum. Çünkü öncelikle hangi programa dahil olmak istediğinden çok benim seni tanımam çok daha önemli olacaktır ilk aşamada. Ve bundan sonrasında aslında tanışmamız başlıyor. Kısaca birbirimizi tanıdıktan sonra sana uygun olan programları sana iletebilirim. Ya da seninle birlikte eğer bir aşama daha ileriye gitmek istersen bir ön görüşme düzenleyebiliriz. Ama ön görüşme aşamasına geçmeden önce öncelikle kim olduğunu, hangi programla ilgilendiğini ve ne zaman başlamak istediğin gibi detayları netleştirmen ve buna göre benimle iletişime geçmen çok çok önemli. Çünkü gün içinde birçok mail alıyorum ya da aynı şekilde birçoğunuz bana yazıyorsunuz ya da beni arıyorsunuz. Ne yazık ki herkesin telefonuna geri dönüş yapamıyorum. Çünkü öncelikle sizi tanımam gerekiyor. Kim olduğunuzu bilmem gerekiyor. Hangi akademik geçmişten geldiğinizi bilmem gerekiyor. Sonrasında da size olan programı uyarladığımız farklı seçeneklerle de aynı zamanda fiyat bilgileriyle de ayrıca görüşüyor olabiliriz. Ve şunu da rica ediyorum, lütfen yurt dışında eğitim demek yalnızca fiyat bilgisi almak ya da acenta acenta dolaşmak demek değildir. Lütfen bu konuda sizin de hassas olmanızı ayrıca tavsiye ediyorum. Bizler de aynı zamanda bir yandan okullarla görüşüyoruz, bir yandan kendi günlük hayatımıza devam ediyoruz ve aynı zamanda sorumlu olduğumuz birçok öğrenci var. Onların da süreçlerini yönetiyor oluyoruz. Dolayısıyla lütfen Eğer emin değilseniz ya da ne yapmak istediğinizi henüz bilmiyorsanız öncelikle YouTube kanalıma şöyle bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında kim olduğunuzu, ne yapmak istediğinizi, kaça eğitim almak istediğinizi, İngilizce seviyenizi, hangi bölümden mezun olduğunuzu ya da lisede hangi sınıfta olduğunuzu da ayrıca belirtmenizi özellikle rica ediyorum. Dediğim gibi sonrasında tüm aşamalara geçiyoruz. Aynı zamanda bana Instagram özelinde de mesaj kutularımdan mesaj gönderebiliyorsunuz. Onlara ne yazık ki direkt olarak oradan cevap veremiyorum çünkü çok yoğun oluyor. Dolayısıyla eğer Instagram'da beni takip ettiyseniz orada da kısa kısa içerikler oluyor. Ama onun sonrasında yine aynı şekilde kim olduğunuzu anlattığınız bir ön yazıyı ya WhatsApp hattından ya da aynı şekilde e-mail özelinde de ayrıca yönlendirmenizi rica edeceğim. Ben genel olarak bu şekilde çalışıyorum. Yani çalışma düzenim bu şekilde. Eğer siz de bunu göz önünde bulundurursanız kısa sürelerde çok daha etkin bir şekilde iletişim kurabileceğimize inanıyorum. Eğer bahsettiğimiz ülkelerde eğitim almak istiyorsan ve nereden başlayacağını bilmiyorsan ya da eğer bunun bir adım daha önündeysen ve profesyonel koçluk seanslarıyla kariyer yönetimini sürecini daha başarılı hale getirmek istiyorsan profesyonel koçluk seansları için de ayrıca iletişime geçebilirsin. Hepinizi tanıdığım için çok mutluyum. Ben sizi her ne kadar göremesem de sizlerle her hafta burada buluşmak ayrıca benim için çok değerli. Eğer siz de yurt dışında eğitim hakkında, ayrıntılar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bana her zaman için ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.